Ceza hukuku nedir? Ceza davaları nelerdir? Genellikle e, mesleki pratiğimizde hukuk eğitimi almamış birçok vatandaşımızın zaman zaman hayatlarının belli dönemlerinde e, kendilerinin yahut yakınlarının e, bir ceza yargılamasına e, bir e, müşteki olarak, mağdur taraf olarak yahut da şüpheli, sanık olarak bulunduğunu e, görebiliyoruz. Tabii insanların da e, bu konuda her ne kadar belli bir e, bilgileri olsa da e, şöyle e, tanımlayabiliriz. Ceza hukuku, hukukun branşlarının içinde belki de en eski, en arkaik olanıdır. Şimdi bir e, eski bir deyiş vardır. Toplum olan yerde hukuk vardır. Bu bir e, Latin e, atasözüdür. Onun Türkçe karşılığı. Yani burada kastedilen hukuk her zaman toplumun kurucu unsurudur. Yani bir hukuk sistemi olmadan bir toplumun kurulması, teşekkülü mümkün değildir. Şimdi e, ilk hukuk sistemleri antik çağda Neolitik devrimle birlikte işte e, gelişen Sümer'de başlayıp işte e, eş zamanlı eski Mısır'da, Anadolu'da Hititlerin bir sistemi var. Eski Yunan, eski Roma, Hintlerin geliştirdiği sistem var. İran'da Pers İmparatorluğu'yla ve akabinde e, Sasanilere kadar devam eden bir sistem. Çin'in çok kadim ve e, eski bir sistemi var. Keza kendi tarihimizde Hunlarla e, ortaya çıkan bir göçebe imparatorluk tipinde oluşan kendimize has bir hukuk sistemi kesintisiz bir süreç izleyip geliyor. Bu sistemlerin her birinde de e, belli bir ceza hukuku var ama daha da geriye gittiğimizde daha ilkel, e, iptidai topluluklarda, yani toplumun daha erken aşamalarında dahi gerek tarihsel veriler, gerekse antropolojik bulgulardan yola çıkarak diyebiliyoruz ki ilkel toplumlarda dahi çekirdek olarak bir hukuk sistemi, yani en asgari düzeyde bir ceza hukukunun olduğunu görüyoruz. Bu şöyle bir şey: suçlar var, karşılığında belli cezalar öngörülmüş. Bunlar olmadan bir toplumun tabii ki bir arada olması mümkün değil. Ha tabii her toplumdan topluma farklılaşan, farklı kültürlerde farklı cezai uygulamalar olabiliyor. Bir toplumda suç olan şey diğer toplumda suç olmayabilir.
E, bunlar e, keza e, değişiklik gösterse de belli suçlar vardır. Mesela öldürmek aklınıza gelebilecek her toplumda suçtur. E, gerek en ilkel toplumlarda gerek gelişmiş e, toplumlarda böyle belli e, suçlar, e, hırsızlık mesela e, bir hassa e, özel mülkiyetin gelişmesiyle mesela en temel suç olarak tanımlanmış, bir kişiyi darp etme, bir kişiye zarar verme, e, kişilere karşı suçlar, e, keza e, tarihsel bir gelişmede e, topluma ve devlete karşı suçlar gibi spesifikleşen e, tanımlar var. Bizim kendi tarihimizde de Hunlardan başlayıp Göktürkler, Uygurlar, sonra İslamiyet'in e, kabulü ile işte Karahanlar olsun, Gazneliler olsun, e, Selçuklular, Osmanlılar daima e, bütün bu toplumlarda bir ceza hukukunun olduğunu, belli suçların tanımlandığını, bu suçların belli müeyyideleri, ceza yaptırımları olduğunu görüyoruz. Tabii bizim e, Cumhuriyetimizle birlikte kıta Avrupası hukukunun iktibası ile günümüzde e, Türk ceza hukuku artık kıta Avrupa'sının parçası haline gelmiş bir hukuk sistemidir. Şimdi mevcut kanunlar içinde e, bunları temel belirleyen e, yasa beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'dur. Türk Ceza Kanunu belli bablar şeklinde e, belli gruplarla e, bu bazı e, suçları tanımlamış, bunun cezai karşılıklarını belirlemiştir. Mesela kişilerin birbiri arasında olan e, birbirlerine karşı verdiği e, zararlar. Yani birini darp etmeniz, birini tehdit etmeniz, bir kişiye hakaret etmeniz. Efendim bunların bazıları e, takibi şikayete bağlı suçlardır, bazıları da resen soruşturulur. Keza aynı şekilde e, kişilere karşı suçlar olduğu gibi topluma ve devlete karşı suçlar, insanlığa karşı suçlar, böyle kategoriler var. Suçlar bireysel bir düzlemde kalabilir, keza e, örgütlü suç olarak ortaya e, çıkabilir. Bir grup suçlar mesela e, keza terör suçları olarak farklı şekilde kovuşturulur. Şimdi e, T C K'da olduğu gibi Bazı suçlar da özel ceza yasalarında tanımlanmıştır. Bunlar da muhtelif farklı yasalarda tanımlanmış. Mesela vergi suçları, e, naylon fatura gibi e, çeşitli vergi usul kanuna muhalefet e, suçları, e, bunlar vergi usul kanunu temelinde tanımlanmış suçlardır. Aynı şekilde spesifik kanunlarda e, tanımlanmış belli sayıda e, suçlar mevcuttur. Bunların kovuşturulması da e, nasıl yapılır? E, beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı Ceza Muhakemesi e, Kanunu temelinde e, öncelikle bir savcılık safhası olur. Burada e, bir e, soruşturma açılır. İddianame hazırlanmasıyla kişi hakkında bir kamu davası açılır. Bir suçla ilgili olarak bazı suçlar takip şikayete bağlıdır. Bazıları ihbar üzerine ya da resen e, kovuşturulup e, yapılan yargılama neticesinde e, bir ceza verilir. Bunun e, işte istinaf aşaması olur. Yargıtay e, aşaması belli bir yılın üzerinde olan suçlar için. E, bu şekilde e, ceza hukukunun alanı kapsamlı e, ve e, hukukun gerçekten hani e, özel bir e, tecrübe isteyen bir alanıdır.